Arkadaşlar merhaba. Şimdi Daroc'a bakacağız yani yeni gelen, ben şu an açılıyor zaten. Bu Daroc'a bakacağız. Arkadaşlar şimdi ben yorum yanlış anlatmışım. Yani söyleyeyim de yani. Şimdi ne oluyor diyeceğim, hani onu anlamayanlar vardır aranızdan diye hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi alıştırma tamam. Tamam, gir abi. Tamam girdik, tamam mı? Buna giriyorsunuz. Şimdi arkadaşlar normal özelliği şöyle atıyor ve 4000 veriyor. Ben bunu sporunu çok seviyorum arkadaşlar. Sonra arkadaşlar ya bak şöyle atıyor, bayağı iyi atıyor bence. Sonra dünya zor alıyor ve Allah ne verse ejderha yani dünya zor ve çok iyi bir şekilde Amber'den daha iyi şekilde Amber gibi. Bu Amber'in daha güçlü hali gibi diye düşünebilirsiniz bunu. Yani arkadaşlar yani anlamayanlar böyle yani. Aga çok güzel değil mi ya? Bak. Gelin lan buraya. Allah Allah Allah. Çok iyi ama. Arkadaşlar. Tamamdır. Dur. Hayır. Hadi. Allah görüşürüz. Bay bay.